Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, Magazin Wolves. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Benim kanalım. Benim için dünyalar demek. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Oyuncu Yağmur Yüksel, magazin dünyasında ses getirmeyi başardı. Son dönemde yaptığı dürüst ve duygusal açıklamalar. Yağmur, uzun zamandır ekranda en sevilen yüzlerden biri olduğunu söyledi. Hayatında yaşadığı aşkı ve özellikle oyuncu Barış Baktaş'a olan duygularını ilk kez bu kadar açık bir şekilde dile getiriyor. Sözler, hiç aşık olmadım ama her zaman çok aşıktım. Onunla hayranlarını ve derginin takipçilerini derinden etkiledi. Yağmur Yüksel kariyerinde başarılar elde ederken, kariyerinde beklenmedik zorluklarla karşılaştı. Özel hayatı. Yağmur, uzun yıllardır yüreğini koyduğu bir aşkı yaşadığını söyledi. Ancak tam bir cevap bulamadım. Ve bu aşkın odak noktası ise şüphesiz oyuncu Barış Baktaş'tı. Yağmur, açıklamasında şunları söyledi. Barış benim için sadece bir arkadaş değil, hayatımın en büyük duygusal sınavlarından biriydi. Hayatımın en derini. Bu sözler, ilişkilerinin ne kadar karmaşık ve derin olduğunu ortaya koyuyordu. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel sette başlayan yakın dostluğunu devam ettirdi. Uzun yıllardır. Ancak Yağmur'un duyguları daha da derinleşti. Zamanla ve ne yazık ki bu silinmez duyguları yaşadı. Yağmur, hiç sevilmedim ifadesiyle duygusal yalnızlığını ve karşılıksız aşkını vurguladı. Ve bu durumun zaman zaman kendisini yorduğunu ama hiçbir zaman pes etmediğini söyledi. Barış nasıl tepki verdi? Bu duygular derginin perde arkasında tartışılmaya devam ediyor. Yağmur Yüksel'in samimiyetle aktardığı bu deneyimler onun samimiyetini ortaya koyuyor. Ama aynı zamanda bu aşkın yarattığı hayal kırıklığını da keşfettiler. Yağmur şunları söyledi. Onu her zaman çok sevdim ama o bana kendimi farklı hissettirdi. Bu yüzden her zaman yalnız hissettim. Yüreğindeki acıyı şu sözlerle açıkça dile getirmiş. Öte yandan Barış Baktaş, bu açıklamaların ardından gelen görüşe yansıyan durumu açıklığa kavuşturmamıştır.
Özel hayatını gözlerden uzak tutarak sessiz kalmayı tercih etti. Yağmur Yüksel'in açıklamalarının ardından magazin basını soruşturma başlattı. İkisi arasındaki ilişkiyi detaylı olarak ele alalım. Yardımcı oyuncularından alınan bilgiler ve yakınları Barış ve Yağmur'un yıllardır birbirlerine değer verdiğini doğruladı. Ancak Yağmur'un duyguları karşılık bulmadı. Bu durumun şüpheli olduğu düşünülüyor. İkili arasındaki dostluğu zedelemiş, zaman zaman soğukluklara sebep olmuştur. Öte yandan her ikisi de oyuncuların bu duygusal çalkantıları profesyonel yaşamlarına yansıtmamaya dikkat ettikleri biliniyor. Yağmur Yüksel'in sözleri, "Hiç aşık olmadım ama her zaman çok aşık oldum." Sosyal ağlarda büyük bir etki yarattı. Hayranlar ve takipçiler. Yağmur'un dürüst itirafına destek verenler arasında Barış Baktaş'a yönelik eleştiriler de.